Selamun aleyküm değerli dostlar. Bugün burada sadece rakamları ya da son yılların en büyük finansal tartışmalarını konuşmak için toplanmadık. Bugün asıl meselemiz, modern dünyanın karmaşası içinde bazen sesini duyurmakta zorlandığımız ancak varlığımızın temeli olan o kadim soru. Kursağımızdan geçen lokma bizi nereye götürüyor? Çevremize bir baktığımızda hemen her arkadaş grubunda, her aile meclisinde, hatta en samimi dost sohbetlerinde bile dönüp dolaşıp konunun aynı yere geldiğini görüyoruz. Bir ticaret sistemi var, yeni bir finans dünyası deniliyor, birileri kısa yoldan servet sahibi olmanın yollarını anlatıyor. Peki biz buna gerçekten ticaret mi demeliyiz yoksa sadece para kazanma hırsının dijital bir ambalaja sarılmış hali mi? İşte sıkıntı tam olarak burada başlıyor. Bir Müslüman için bir şeyin sadece kazançlı olması, onun soframıza buyur edilmesi için yeterli değildir. Bizim inancımızda ticaret sadece mal değişimi değil, bir ahlak sınavıdır. Eğer bir insanın kursağından farkında olmadan bile olsa haram bir lokma geçerse, bunun bedeli sadece bu dünyadaki huzursuzlukla sınırlı kalmaz. O lokma insanın karakterine sızar, evinin bereketini kaçırır, dualarının semaya yükselmesine engel olur. Hadi diyelim dünyayı boş verdik. Dünya zaten bizim için yok hükmünde bir durak, bir gölgelik. Ancak asıl vatanımız olan ahirette yüzümüzün gülmesi, bugün attığımız adımların şeffaflığına bağlıdır. İşte bu yüzden bugün şu Bitcoin denilen, sanal para denilen mevzuyu enine boyuna hiçbir detayı atlamadan konuşalım istiyorum. 2000'li yılların başında muhtemelen her biri birer deha olan ama niyetleri paranın izini tamamen kaybettirmek üzerine kurulu birkaç genç bu sistemi icat etti. Amaçları geleneksel sistemlerin denetleyemediği, takip edemediği ve kime ait olduğu bilinmeyen bir değişim aracı yaratmaktı. Başlangıçta kulağa bir teknolojik özgürlük gibi gelse de bu yolun nereye çıktığını gördüğümüzde meselenin sadece teknik bir yenilik olmadığını, aksine büyük bir belirsizlik ve şaibe yumağı olduğunu anlıyoruz. Paranın izini kaybettirmek aslında sorumluluğun da izini kaybettirmektir. Bizim medeniyetimizde ise her kuruşun hesabı hem bu dünyada hem de ruzi mahşerde sorulur. Şimdi gelin bu 21. yüzyılın dijital bilmecesini kalbimizdeki o helal lokma hassasiyetiyle parçalarına ayıralım.
Şimdi takvimleri biraz geriye saralım ve 2008'li yıllara, internetin o karanlık ve pek bilinmeyen dehlizlerine doğru bir yolculuğa çıkalım. Belki aranızda duyanlar olmuştur. Deep Web diye bir tabir var. Ben bu kavramı bu işlerin içinde olan, bilgisayar dünyasının arka sokaklarını bilen, tabiri caizse dijital dünyanın tozunu yutmuş hacker arkadaşlardan dinlemiştim. İnternet aslında bizim Google üzerinden gördüğümüzden çok daha büyük, çok daha karmaşık ve ne yazık ki çok daha tehlikeli bir yer. Buzdağının görünmeyen o devasa kısmında özel yazılımlarla girilebilen, sanki dünyanın tüm suç şebekelerinin buluşma noktası gibi kurgulanmış gizli odalar var.
Bu deep web denilen yerlerde dünyanın dört bir yanından gelen karanlık odaklar, uyuşturucu ticaretinden tutun da silah kaçakçılığına kadar her türlü gayrimeşru işi çeviriyorlar. Peki bu insanlar bu karanlık ticaretin ödemesini nasıl yapıyorlar dersiniz? Normal bir banka üzerinden EFT gönder butonuna basıp açıklama kısmına da yasa dışı madde bedeli yazabilirler mi? Elbette yazamazlar. Bunu yaptıkları an hem bankaların denetim mekanizmalarına hem de devletin güvenlik radarına yakalanırlar. İşte tam bu noktada o karanlık dünyanın aktörleri için takip edilemeyen, gönderenle alanın kimliğinin gizli kaldığı, hiçbir devlet otoritesine hesap vermeyen bir ödeme aracına hayati bir ihtiyaç doğdu. Bitcoin'in 2008'den bu yana bu kadar popülerleşmesinin, adeta bu karanlık internetin resmi para birimi haline gelmesinin asıl ve birincil sebebi budur. Ben bugün anlatırken Bitcoin diyorum ama bu işin genel adı aslında coin, yani kripto paradır. Bugün piyasada 1300'den fazla çeşit sanal para olduğu söyleniyor ama Bitcoin en çok bilineni olduğu için biz onu temsilci olarak seçelim. Bu paraların en belirgin özelliği merkezi bir yapısının olmamasıdır. Yani bu para bir devletin garantisi altında değil, internet üzerinde dağıtık bir ağda sahipsiz bir şekilde dolaşıyor. Düşünsenize, bir suç dünyasının ödeme aracı olarak doğup büyüyen, gelişimini bu karanlık ticarete borçlu olan bir sistemden bahsediyoruz. Temeli bu kadar şaibeli, bu kadar karanlık emellere hizmet eden bir yapının bugün meşru bir ticaret aracı gibi soframıza girmesi vicdanlarda derin bir sorgulama gerektirir. Bir şeyin kökünde bu denli bir gizlilik ve denetimsizlik varsa o işin bereketinden bahsetmek ne kadar mümkün olabilir?
Peki bu Bitcoin dedikleri şey nasıl üretiliyor? Nereden geliyor bu dijital sayılar? İşte burada karşımıza son yılların en popüler ama bir o kadar da karmaşık kavramı olan madencilik çıkıyor. Bu bildiğimiz kazma kürekle yapılan bir madencilik değil, işlemci gücüyle, devasa elektrik tüketimleriyle yapılan dijital bir kazı işlemidir. Sen internette bir bilgisayar sistemi, bir server altyapısı oluşturuyorsun. Tabii bu işi artık evinde küçük bir laptopla yapan kalmadı. Fabrika boyutunda hangarlar tutup içine binlerce güçlü ekran kartlarını ve işlemciyi bağlayan devasa tesisler kuruluyor. Senin oluşturduğun bu sistemin işlemcisini, belleğini ya da ekran kartının gücünü sistemin hizmetine sunuyorsun. Bu cihazlar sistemin önlerine koyduğu inanılmaz karmaşık matematiksel şifreleri çözmek için saniyede milyarlarca işlem yaparak adeta ter döküyorlar. İşte bu yoğun çalışmanın, bu donanım kullanımının karşılığında sistem sana ödül olarak bir miktar coin veriyor. Madencilik denilen olay tam olarak budur. Bizim çevremizde de bu işe merak sarmış, evindeki odaları server niteliğinde bilgisayarlarla doldurmuş birçok arkadaşımız var. Hepsi o işlemcilerin çalışması sonucunda küçük birer dijital maden kazandıklarını düşünüyorlar. Ancak bu sistemin çok kurnazca tasarlanmış bir sınırı var. Toplamda 21 milyon bitcoin üretildiğinde sistem kendini kilitleyecek şekilde dizayn edilmiş. Şu an o 21 milyona oldukça yaklaşılmış durumda. Ancak işin ilginç tarafı şu. Sona yaklaştıkça sistem bulmacaları öyle zorlaştırıyor ki o sonuncu coin'in ancak 2140 yılında üretilebileceği hesaplanıyor. Yani sistemi olabildiğince ileri bir tarihe kadar canlı tutacak, insanları bu dijital döngünün içinde bırakacak bir mühendislik harikası var karşımızda.
Ama bir Müslüman olarak sormamız gereken soru şu: Bir yazılım kodunun bana sunduğu bu sınırlı sayıdaki veri parçası gerçekten benim alın terimin, emeğimin karşılığı olan bir para mıdır? Yoksa biz sadece hiçbir somut değeri olmayan, arkasında hiçbir üretim gücü bulunmayan bir algoritmanın bize çizdiği hayali sınırlarda sonu gelmeyen bir kovalamacanın içinde miyiz? Bir paranın fiziksel bir karşılığının olmaması ve sadece bir kod şifresine dayanması onun mülkiyet niteliğini ciddi şekilde tartışmalı hale getiriyor.
Gelin şimdi bu meselenin en can alıcı noktasına, yani merkeziyetsizlik ve garantörlük meselesine odaklanalım. Bitcoin sistemine girdiğinizde size bir hesap açılıyor. Buna da sanal cüzdan deniliyor. Bu cüzdanın anahtarı tamamen sizde. Bu da kulağa bir dijital özgürlük gibi geliyor. Param benim kontrolümde, bankaya ihtiyacım yok, kimseye hesap vermiyorum diyorsunuz. Ancak madalyonun diğer yüzü, İslami finans ve mülkiyet hukuku açısından oldukça problemli. Bir paranın bir merkezi, bir dayanağı, yani bir garantörü olmaması, o paranın aslında sahipsiz olduğu anlamına gelir. İslam hukukunda bir şeyin para sayılabilmesi için onun bir istikrarı, bir meşruiyeti ve en önemlisi bir otorite tarafından tanınmış olması esastır. Kaynağı belli olmayan, arkasında bir devlet otoritesi veya fiziksel bir kıymet bulunmayan bir değer her türlü manipülasyona ve rüzgara açıktır. Yarın bir gün bu dijital ağ çöktüğünde ya da birileri bu sistemi kapattığında kime gidip hakkınızı arayacaksınız? Muhatabınız kim? Bir yazılım kodu mu? İşte bu muhatapsızlık hali İslami finans açısından en büyük problemleri doğuruyor. İkinci büyük sıkıntı ise miras meselesidir. İslam'da malın korunması ve varislere adaletle aktarılması temel bir esastır. Diyelim ki sizin bu sanal cüzdanınızda ciddi bir miktar Bitcoin birikti ve vade doldu. Dünya hayatından ayrıldınız. Eğer o cüzdanın şifresini kimseye bırakmadıysanız ya da sistem bu devir işlemini garanti altına alan bir altyapı sunmuyorsa o para ne olacak? O mal sonsuza kadar kilitli kalacak ve mirasçıların hakkı olan değer yok hükmünde bir yere hapsolacak. Bu durum mülkiyetin sürekliliği ve malın korunması ilkesine taban tabana zıttır. Birinci şık merkeziyetin olmaması, ikinci şık ise miras hukukunun devre dışı kalmasıdır. Bir Müslüman için mülk sadece kullanmak için değil, aynı zamanda helal bir şekilde miras bırakmak içindir. Bitcoin dünyasında ise her şey sadece sizin zihninizdeki bir şifreye bağlıdır. Şifre gittiğinde mülkiyet de biter. İşte bu güvencesizlik sistemi sadece bir yatırım aracı değil, aynı zamanda büyük bir risk yumağı haline getiriyor.
Para kavramının tarihsel gelişimine baktığımızda aslında her şeyin bir ihtiyaç ve güven üzerine inşa edildiğini görürüz. Eskiden insanlar takas yaparlarmış, buğday verip karşılığında ihtiyacı olan kumaşı alırlarmış. Ancak bu hantal bir sistem olduğu için hilkette para dediğimiz altın ve gümüş ortaya çıkmış. Altının kendi özünde bir değeri vardır. O bir maddedir, bir yaratılış harikasıdır.
Daha sonra hayatımıza itibari paralar, yani bugün cebimizde taşıdığımız kağıt paralar girdi. Şimdi dürüst olalım. O kağıt paranın kağıt olarak bir değeri var mıdır? Elbette yoktur. Ama o kağıdı değerli kılan, ona o itibarı veren şey, arkasındaki devletin gücü, garantisi ve kefaletidir. Devlet der ki, ben bu kağıdın arkasındayım, benim ülkemde bu kağıtla alışveriş yapabilirsin, bunun bir karşılığı vardır. İşte o garanti ve itibar sayesinde biz o kağıtla ev alabiliyoruz, soframıza ekmek koyabiliyoruz. Peki, Bitcoin dediğimiz bu dijital varlığın arkasında kim var? Hangi devlet ben buna kefilim diyor? Hiçbiri. Aksine birçoğu bu sistemi bir risk olarak görüyor. Bitcoin'in arkasında bir devlet veya garantör olmadığı için yarın bir gün tüm hesapların üstüne yattık denildiğinde ya da inanılmaz bir manipülasyonla değeri sıfıra indirildiğinde sığınabileceğiniz hiçbir yasal liman yoktur. Muhatap yok çünkü kaynağı yok. Bazıları internet örneğini veriyor. İnternetin de merkezi yok ama kullanıyoruz diyorlar. İyi de internet bir bilgi iletişim kanalıdır, bir mülkiyet aracı değildir. Paraysa doğrudan bir haktır, bir emektir. Merkezi olmayan yani garantörü bulunmayan bir yapı parayı çok kolay manipüle edilebilir bir oyuncağa dönüştürür. Büyük sermaye sahipleri bir dedikodu çıkarıyor, fiyatlar uçuyor. Sonra başka bir haber yayıyorlar, fiyatlar çakılıyor. Sizin alın teriniz birilerinin iki dudağı arasından çıkan bir cümleye kurban gidiyor. İşte bu sahipsizlik ve belirsizlik Bitcoin'i İslami ticaret kuralları açısından oldukça şüpheli bir konuma yerleştiriyor.
Şu anki duruma baktığımızda saydığımız bu temel sebeplerden dolayı Bitcoin kullanmanın ve bu sisteme dahil olmanın oldukça şaibeli bir durum oluşturduğu ortadadır. Ancak meseleyi sadece kötü diyerek kapatmak da yeterli değildir. Çünkü dünyanın nereye doğru evrildiğini de doğru okumak zorundayız. Belki yarın bir gün bir devlet bu teknolojiyi resmi olarak tanır, kendi altyapısını bu sisteme göre oluşturur ve bu sanal paraları yasal bir zemine oturtur. İşte o zaman durum değişebilir. Yani dünya bu tarafa doğru evrilecekse bizim bu teknolojiyi sadece haram deyip bir kenara itmemiz değil, aksine daha ayrıntılı araştırmamız gerekebilir. Hatta belki de bu teknolojiyi daha sağlam, daha adil ve İslami finans ilkelerine uygun bir hale getirecek olanlar yine bizler olacağız. Bugün şaibeli olan bu yapı, yarın devletlerin garantisiyle, şeffaf bir takip sistemiyle ve hukuki bir güvence ile sunulduğu anda o şaibe durumları minimize edilebilir ve uygun bir hale gelebilir. Burada önemli olan Bitcoin'in kendisiyle onun arkasındaki muazzam teknoloji olan blok zincirini birbirinden ayırmaktır. Blok zinciri anladığımız kadarıyla geleceğe yön verecek en önemli teknolojilerden biri olacak. Kayıtların silinemediği, şeffaf ve güvenli bir dijital noter sistemi gibi düşünebilirsiniz bunu.
Bu yüzden bugün için şaibeli olan Bitcoin ile onun altyapısındaki bu devrimsel teknolojiyi birbirinden ayırmak bizim için en faydalı yol olacaktır. Teknolojiyi araştırmaktan, takip etmekten uzak kalmamalıyız. Ancak paramızı ve emeğimizi de ne olduğu belirsiz, garantisiz rüzgarlara teslim etmemeliyiz. Bir şeyi kullanmıyor olmamız onu öğrenmemize engel değildir. Bilakis tehlikelerinden korunmak için de o işin ilmine sahip olmamız gerekir.
Özetlemem gerekirse dostlar, Bitcoin aslen bir değişim aracı olduğu için mübah bir yapıya sahip olabilir. Ancak içine girdiği şartlar ve taşıdığı özellikler onu şer'en sakıncalı bir noktaya taşıyor. İslam hukukunda bir kavram vardır ki bugün Bitcoin'i en iyi bu kavram açıklar. Seddi zerai. Zerai, sebep demektir. Sed ise engel olmak demektir. Yani bir şeyin sonunun ne olacağı meçhulse, seni zarara uğratacak bir durumun başındaysan, o zarara giden yolu daha en başından kesmek demektir bu. Alimlerimiz Bitcoin'in şu anki halini tam da bu sınıflandırmanın içine koyuyorlar. Sonu belli olmayan, sahibinin kim olduğu bilinmeyen, her an her türlü manipülasyona açık ve hiçbir hukuki güvencesi bulunmayan bir yapı, mümini zarara uğratacak bir yoldur. İslam, bizi sadece günah işlemekten değil, aynı zamanda zarara düşmekten de korumak ister. Seddi zerai ilkesi uyarınca, sonunda hüsran yaşayacağın, hakkını arayamayacağın bir labirente girmemen için sana dur der. Bakın etrafımızda neler oluyor. Bir şirket çıkıp diyor ki, biz Bitcoin'le ödeme almaya başlayacağız. Sadece başlayacağız diyor. Henüz bir adım atmamış. Bu haber bir yayılıyor, fiyatlar bir anda fırlıyor. Sonra aynı şirket bir hafta sonra çıkıp vazgeçtik, sistem güvenli değilmiş diyor ve fiyatlar yerle bir oluyor. Bir dedikoduyla zengin olanların yanında bir dedikoduyla tüm birikimini kaybeden binlerce insan var. Bu gerçek bir ticaret değil, adeta bir manipülasyon oyunudur. Geçenlerde çok izlenen bir dizide Bitcoin'den bahsedildiğinde bile piyasaların zirve yaptığını gördük. Bir kurgu karakterin cümlesiyle değişen bir para birimine ne kadar güvenebilirsiniz? Bu yüzden sonunun ne olacağı meçhul olan şeyi başından kesmek prensibi bugün bizi dijital bir uçurumdan koruyan en güçlü kalkanımızdır.
Bir de bu meselenin çok konuşulmayan ama aslında her birimizi düşündürmesi gereken garantör eksikliği üzerine biraz daha durmak istiyorum. Normal bir ticaret yaptığınızda bir mağduriyet yaşarsanız gidebileceğiniz bir yer vardır. Dolandırıldığınızda polise gidersiniz, paranız bankada kaybolursa dava açarsınız. Ama Bitcoin dünyasında nasıl böyle oldu diyebileceğiniz hiçbir merci yok. Her şey sanal, her şey anonim. Bu durum az önce Ömer kardeşimin verdiği örnekte olduğu gibi manipülasyonu inanılmaz kolaylaştırıyor. Kimin parayı içeriden boşalttığını, kimin fiyatları bilerek manipüle ettiğini asla bilemezsiniz. Bir nevi kuralları maç devam ederken değişen bir oyunun içindesiniz.
Aslında bu durum bana uçaklarda biriken mil puanlarını hatırlatıyor. Hani uçtukça puan kazanırsınız ve o puanları sadece o havayolu şirketinde kullanabilirsiniz ya. Sanki Bitcoin'de şu an öyle. Belli bir kesim kabul ediyor, bir yerlerde geçerliliği var ama bakkala gidip o mil puanıyla ekmek alamıyorsunuz. Eğer o mil puanları yarın bütün dünya tarafından kabul edilir ve arkasına bir garanti alırsa o zaman paradan farkı kalmaz. Ama şu anki haliyle o sadece bir puan hükmündedir. Ancak o mil puanının bile arkasında bir havayolu şirketi, yani bir muhatap vardır. Bitcoin'in ise o kadar bile bir garantörü yok. Sahipsiz bir değer aslında sahipsiz bir haktır. Sahipsiz hak ise her zaman gasp edilmeye ve suistimal edilmeye mahkumdur. Bizim inancımızda mülkiyetin kutsallığı o mülkün hukuk önünde korunabilir olmasıyla paraleldir. Korunamayan mülk helal dairesinde bir ticaret aracı olmaya henüz hazır değildir.
Madencilik konusuna tekrar dönecek olursak, oradaki o devasa enerji israfına ve anlamsız rekabete de dikkat çekmek gerekir. Düşünsenize, dünyanın dört bir yanında fabrikalar dolusu bilgisayar sadece karmaşık bir matematik şifresini rakiplerinden önce çözmek için çalışıyor. Bu işlem sırasında harcanan elektrik bugün bazı ülkelerin toplam enerji tüketiminden daha fazla. Peki bu enerjinin karşılığında üretilen somut bir değer var mı? Hayır, sadece bir dijital kod üretiliyor. İslam'da israfın her türlüsü haramdır ve bir şeyin üretimi için harcanan kaynağın o şeyin toplumsal faydasıyla bir dengesi olması gerekir. Sırf bir sanal para üretmek için doğanın ve kaynakların bu denli fütursuzca harcanması da madencilik işinin ahlaki boyutunu sorgulatıyor. Bir yanda alın teriyle toprağı işleyen, bir hizmet üreten, bir yaraya merhem olan insanlar var. Diğer yanda sadece işlemci gücüyle hiçbir değer üretmeden zengin olmaya çalışan bir sistem. Bu, emeğin kutsallığına ve rızık anlayışımıza ne kadar uyar? Bizim inancımızda rızık, Allah'ın bize helal yollarla çalışmamız karşılığında nasip ettiği bir berekettir. Hiçbir fayda üretmeyen, aksine dünyadaki enerji kaynaklarını hızla tüketen bir sistemin içinden gelen kazanç ne kadar bereketli olabilir? Bu soruların cevabını her birimiz vicdanımızda aramalıyız. Ticaret, bir tarafın kazanırken diğer tarafa fayda sağladığı bir alışveriştir. Bitcoin madenciliğinde ise kazanılan sadece bir koddur ve bu süreçte dünya kaynakları ciddi şekilde heba edilmektedir. Bu yönüyle de sistem, İslami ahlak kriterleri açısından ciddi sınavlar vermektedir.
Konuşmamızın başından beri paranın izini sürmeye çalıştık ve gördük ki Bitcoin'in en büyük sorunlarından biri bu paranın mülkiyet niteliğinin tam olarak oluşmamasıdır. Bir malın mal sayılabilmesi için onun saklanabilir, devredilebilir ve hukuken talep edilebilir olması gerekir. Bitcoin'de ise her şey bir sanal cüzdan şifresine bağlı. Siz şifrenizi unuttuğunuzda ya da başınıza bir iş geldiğinde o mülk artık kimsenin ulaşamayacağı bir kara deliğe dönüşüyor.
İslam mülkiyet hukukunda malın korunması esastır. Eğer bir mal sahibinin iradesi dışında bir yazılım tarafından sonsuza kadar kilitlenebiliyorsa, o malın gerçek bir mülkiyet olduğu tartışılır. Ayrıca bu paraların bir dayanağının olmaması onları kağıt paralardan bile daha kırgan kılıyor. Kağıt paranın arkasındaki devlet çökerse para da biter, doğru. Ama en azından o ana kadar o devletin ordusu, fabrikaları, toprakları o paranın garantisidir. Bitcoin'in arkasındaysa sadece bir algoritma güveni var. İnsanlar o algoritmaya inanmaktan vazgeçtikleri gün elinizdeki bütün o servet sadece ekranda yanıp sönen anlamsız sayılara dönüşecektir. Bu kadar büyük bir garar, yani belirsizlik içeren bir akit, İslami hukukta sakat bir akittir. Bizim dinimiz iki tarafında ne alıp ne verdiğini tam olarak bildiği, risklerin şeffaf olduğu bir ticareti emreder. Bitcoin'de ise risk sistemin ta kendisidir. Bu belirsizliğin olduğu bir ortamda helalinden kazandım diyebilmek için daha kat edilecek çok yol olduğu açıktır.
Gelelim toplumsal boyuta. Çevremizdeki genç arkadaşların neden bu kadar bu işe heves ettiğine. Hepimizde bir kısa yoldan zengin olma ya da fırsatı kaçırmama korkusu var. Sosyal medyada birileri çıkıp 1000 liramı bir gecede 10.000 lira yaptım deyince, diğerleri de o iştahla bu karanlık denize atlıyor. Ancak kardeşlerim, unutmayın ki kolay kazanılan kolay kaybedilir ve genellikle beraberinde huzur getirmez. Bereket, terleyen bir alında ve yorulan bir zihindedir. Bitcoin gibi spekülatif alanlar insanları bir nevi dijital kumarbaz haline getiriyor. Gece gündüz telefon ekranında grafik takip eden, fiyatlar düştüğünde uykusu kaçan, yükseldiğinde ise büyük bir kibir ve hırsla daha fazlasını isteyen bir nesil türedi. Bu psikoloji, Müslümanın tevekkül anlayışına aykırıdır. Biz çalışırız, çabalarız ve gerisini Allah'a bırakırız. Ama burada her şey bir kumara dönmüş durumda. Bir tıkla her şeyi kaybetme riski olan bir ortamda ne kadar huzurlu bir ibadet hayatı sürdürülebilir? Kazancın helal olması kadar o kazancın bizi neye dönüştürdüğü de önemlidir. Eğer bir ticaret bizi hırslı, uykusuz, sürekli ekran başında birilerine karşı rekabet eden ve sadece rakamlara tapan birine dönüştürüyorsa orada büyük bir manevi tehlike var demektir. Bu yüzden bu sistemlere girmeden önce sadece cebimizi değil, kalbimizi de koruma altına almamız şarttır.
Peki, dünya gerçekten bu tarafa mı evriliyor? Evet, blok zinciri teknolojisi hayatımıza girdi ve çıkmayacak gibi görünüyor. Belki 10 yıl sonra her şey çok daha şeffaf, devletlerin denetiminde ve hukuki altyapısı sağlam bir dijital para sistemiyle karşı karşıya kalacağız. O gün geldiğinde bugünkü eleştirilerimizin birçoğu anlamını yitirebilir. Ancak bizim sorumluluğumuz bugün içindir. Bugün bu sistem şaibeli mi? Evet. Bugün bu sistemde bir garantör var mı? Hayır. Bugün bu sistem manipülasyona açık mı? Hem de sonuna kadar. Öyleyse bir mümin olarak bugünkü belirsizliğe karşı mesafeli durmak bizim ferasetimizdir.
Yarın helal olabilir diyerek bugünkü şaibeli yola girmek bizi vebalden kurtarmaz. Biz bugünkü fıkhi duruma bakmakla mükellefiz. Eğer bir devlet yarın ben bu sistemi kurdum, vergisini alıyorum, garantisiyim derse, o zaman alimlerimiz de oturup konuyu yeniden değerlendirirler. Ama şu anki haliyle bu sistem seddi zerai ilkesi gereği kapalı tutulması gereken bir kapıdır. O kapıyı zorlayıp içeri girenler içerideki karanlıkta yollarını kaybedebilirler. Bizim görevimiz uyarımızı yapmak ve bu teknolojiyi doğru ve meşru bir zemine nasıl çekebiliriz diye kafa yormaktır. Kaçmak değil ama körü körüne de dalmamak asıl duruşumuz olmalıdır.
Konuşmamızı yavaş yavaş toparlayacak olursak, meselenin sadece teknik bir coin meselesi olmadığını, aslında bir dünya görüşü meselesi olduğunu fark etmişsinizdir. Bir tarafta paranın izini kaybettirmek isteyen, denetimden kaçan, merkeziyetsizlik altında sahipsizliği savunan bir anlayış, diğer taraftaysa her adımı şeffaf, mülkiyeti korunan, varisine miras bırakılabilen ve bir devlet otoritesiyle güvence altına alınmış bir sistem. Bizim tercihimiz her zaman adaletten ve güvenden yana olmalıdır. Bitcoin'in merkezi olmaması, onun özgür olduğu anlamına gelmez. Aksine onun başıboş ve sahipsiz olduğu anlamına gelir. Başıboş olan her şey ise eninde sonunda daha büyük güçlerin, o balina denilen devasa spekülatörlerin oyuncağı olur. Siz okyanusta küçük bir balık gibi o dalgaların arasında savrulurken, birileri tek bir hamleyle sizin bütün emeklerinizi yutabilir. Bu, İslam'ın kabul edeceği bir ticaret modeli değildir. Ticaret, bir tarafın kazandığı, diğer tarafın sömürüldüğü bir sistem değil, bir değer üretimidir. Bitcoin'de ise üretilen somut bir değer yoktur. Sadece el değiştiren bir spekülatif algı vardır. Bu algının kurbanı olmamak için ayaklarımızı yere sağlam basmalı ve her ne iş yapıyorsak yapalım, onun garantörünü sormaktan çekinmemeliyiz.
Değerli kardeşlerim, sonuç olarak şunu net bir şekilde ifade edebiliriz. Bitcoin ve benzeri sanal paralar şu anki yapıları itibariyle İslami finansın temel kriterlerini karşılamaktan oldukça uzaktır. Garantörün olmayışı, mülkiyetin miras hukukuna uygun korunmayışı ve aşırı manipülasyona açık oluşu gibi sebepler bu sistemi şaibeli ve sakıncalı bir sınıfa sokmaktadır. Ancak blok zinciri teknolojisi üzerinde çalışılması gereken büyük bir potansiyeldir. Bizler bu teknolojiyi öğrenen, kodlayan ama onu ahlaki bir zemine oturtan nesiller olmalıyız. Herkes yapıyor, ben neden kalayım diyerek değil, Rabbim bu kazançtan razı mı diyerek hareket etmeliyiz. Kursağımızdan geçecek bir helal lokma milyarlarca Bitcoin'den daha değerlidir. Çünkü o helal lokmanın bereketi hem bu dünyada hem de ahirette bizi selamete çıkaracaktır. Şüphe duyduğumuz şeylerden kaçınmak, Peygamber Efendimizin bize bir tavsiyesidir. Şüpheliyi bırak, şüphesiz olana yönel buyuruyor.
Bugün Bitcoin şüphe doludur, sislerle kaplıdır. Biz ise aydınlık, şeffaf ve helal olan yolları tercih ederek hem kendimizi hem de ailemizi koruma altına almalıyız. Kazancımız az olsun ama tertemiz olsun. İşte asıl zenginlik budur.
Son olarak bu meseleyi bitirirken şunu aklımızdan çıkarmayalım. Dünya değişiyor olabilir ama bizim prensiplerimiz sabittir. Adalet, şeffaflık, mülkiyet hakkı ve helal lokma hassasiyeti her devirde bakidir. Bugün Bitcoin'i bitirdim belki ama bu tartışma dünyada bitmeyecek. Siz uyanık olun, teknolojik gelişmeleri takip edin ama kalbinizdeki o ince teraziyi asla bozmayın. Eğer bir sistem size çok kısa sürede, hiçbir emek vermeden sadece bir şifreyle büyük kazançlar vaat ediyorsa orada durun ve bir kez daha düşünün. O paranın arkasında kim var, bu değer nereden geliyor ve ben bu paranın hesabını ruzi mahşerde verebilir miyim? Bu soruların cevabı hayır ise o paradan gelecek hayır da hayır değildir. Allah hepimizi helalinden kazanan, kazancıyla hem kendine hem de ümmete fayda sağlayan, haramdan ve şüpheli olandan aslanın pençesinden kaçar gibi kaçan kullarından eylesin. Rızkımızı bereketli, kalbimizi mutmain kılsın. Hepinize bu samimi sohbete katıldığınız, dertlerimize ortak olduğunuz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, helal dairesinde huzurla kalın.